Narin Güran cinayetinde yeni detaylar kan dondurdu. Yenge Hediye Güran hiç de sanıldığı kadar masum değilmiş. Artık bir kör düğüme dönüşen bu cinayetle ilgili her gün ürperten yeni bir detay daha açığa çıkmaya devam ediyor. İşte Narin cinayetine ait korkutucu yeni detaylar. Diyarbakır'da 8 yaşındaki Narin Güran'ın öldürülmesiyle ilgili yürütülen soruşturma kapsamında şüphelilerin müzik açarak ortam dinlenmesine karşı önlem almaya çalıştıkları belirlendi. Bakın Narin'in katledildiği evde yenge Hediye Güran neler yapmış. Jandarma olaydan sonra güvenlik kameralarının devre dışı bırakıldığını belirtirken silinen görüntülerin TÜBİTAK tarafından kurtarılacağı bildirildi. Muhtemelen kurtarılan bu görüntülerle soruşturma çok farklı bir evreye geçecek. Diyarbakır Bağlar'a bağlı Tavşantepe köyünde yaşayan 8 yaşındaki Narin'in cansız bedeni köyün yakınındaki Eğer Tutmaz Deresi'nde bulunmuştu. Narin'i bulmak için yürütülen soruşturmada Diyarbakır Cumhuriyet Başsavcılığı şüphelilere yönelik bir dizi teknik takip kararı aldı. Cep telefonları dinlenen şüphelilere yönelik ayrı süreçte ortam dinlemesi de yapıldı. Ve bu dinlemelerde soruşturma sürecine ilişkin çok çarpıcı bilgilere ulaşıldı. Şüphelilerin ortam dinlemesine karşı müzik sesini açarak önlem almaya çalıştığı da belirlendi. Çok daha korkuncu, Narin kaybolduktan sonra bütün mesajlar silindi. Edinilen bilgilere göre Güran ailesinin birçok üyesi Narin'in kaybolduğu 21 Ağustos'tan sonra WhatsApp yazışmalarını sildi. Benzer şekilde görüşme kayıtları da silindi. Aile üyeleri anılan tarihten sonra kullandıkları cep telefonlarını da değiştirdi. Güvenlik birimlerinin ısrarla yaptığı çalışmalar sonucunda Güran ailesi üyeleri jandarmanın ortam dinlemesi yaptığı bilgisini aldı. Acaba kimlerden öğrendiler ve bu bilginin kim tarafından sızdırıldığı araştırılırken Güran ailesi erkeklerinin katıldığı en az 7 ayrı aile meclisi toplantısının da yapıldığı tespit edildi. Bu toplantılar kimi zaman açık alanda, kimi zaman da kapalı alanda gerçekleşti. Bu toplantılar sırasında konuşulanların ortam dinlemesi sayesinde dışarı sızmaması için yüksek sesli müzik açarak önlem almaya çalışıldı. Güran ailesi üyelerinin Muhtar Salim Güran'ın birçok kez verdiği talimatlarla hareket ettiği de elde edinilen diğer bir bilgi. Narin'in katledildiği baba evinde birçok halı, koltuk örtüsü, yolluk ve masa örtüleriyle birlikte anne Yüksel Güran'ın kıyafetlerinin çamaşır makinesinde yıkandığı, yine evdeki halıların en az 2 kez yıkandığı da belirlendi.
Bakın özellikle şimdi aktaracağım detaylar bu işin düşünülenden çok daha organize ve bilinçli bir şekilde yapıldığını gösteriyor. Yıkama işlerini yenge Hediye Güran'ın organize ettiği ve Narin'in cansız bedeninin evden çıkarılması sonrası Salim Güran'ın talimatıyla yengeler Hediye Güran, Maşallah Güran ve anne Yüksel Güran'ın halıları yıkadıkları ortalıkta bulunan birçok örtüyü de temizledikleri tespit edildi. Anne Yüksel Güran'ın evde bulunan çamaşır makinesine kapasitesinin üzerinde yıkanacak örtü ve kıyafet koyduğu için aşırı yüklenmeden dolayı çamaşır makinesinin arızalandığı, bunun üzerine yıkanması gereken örtü ve kıyafetlerin Hediye Güran'ın evine götürülerek burada yıkandığı da tespit edildi. Özellikle evin giriş kapısında yer alan geniş ara holün ve Narin'in katledildiği odadaki bütün örtülerin de ekstra yıkandığı belirlendi. Yerlerinde iz bırakmamak adına defalarca silindiği ve bu işte çamaşır suyu kullandığı da belirlendi. Ulaşılan bir diğer bilgi ise çok dikkat çekici. Bütün aile üyelerinin özellikle Hediye Güran, Maşallah Güran ve Yüksel Güran'ın 21 Ağustos günü en az iki kez banyo yaptıkları ve yine Salim Güran'ın uzun bir süre banyo yaptığı ve aracını kapı önünde yıkadığı da belirlendi. Talihsiz Narin'in saat 15.15'te eve geldikten hemen sonra katledildiği netleşti. Narin'in cansız bedeninin ev dışına çıkarılmasından sonra amca Salim Güran'ın saatlerce yakın çevresi ve aile büyükleriyle telefon görüşmeleri yaptığı da belirlendi. Amca Güran bu görüşmelerin tamamına yakınını WhatsApp üzerinden gerçekleştirdi. Amca Güran'ın söz konusu görüşmelerde delillerin ortaya çıkarılmaması için yardım aldığı anlaşıldı. Güvenlik birimleri olaydan hemen sonra Salim Güran'ın telaşlı bir biçimde davrandığı bilgisine de ulaştı. Bu duruma köyde bulunan ve akraba olmayan bir kişi şahit oldu ve bilgileri jandarmaya aktardı. Olayları uzaktan izleyen bu kişi güvenlik birimleriyle temasa geçti. Ankara'dan uzman isimlerin Diyarbakır'a gelmesi sonrası anılan kişinin gizli tanık statüsüne alınarak hakkında gizli tanık işlemi yapıldığı da öğrenildi. Jandarma ekiplerinin yaptığı çalışmalar sonucunda amca Salim Güran'ın evinde olay öncesinde güvenlik kamerasının var olduğu ancak cinayetten sonra kameraların çalışılamaz hale getirdiği de belirlendi. Benzer bir şekilde diğer amca Hüseyin Güran'ın evinde sesli kayıt yapan güvenlik kamerası sisteminin olduğu ve bu sistemin de bozularak devre dışı bırakıldığı, her iki güvenlik kamerası görüntülerinin geriye dönük olarak bütün görüntülerinin özel bir program kullanılarak silindiği de anlaşıldı. Bakın sadece kameraları bozmuyorlar, özel bir program kullanarak geriye doğru silme yapıyorlar.
Bu tamamen profesyonel bir yaklaşım. Ancak jandarma ekiplerinin her iki güvenlik kamerasının hard disklerine el koyarak TÜBİTAK'a gönderdiği öğrenildi. Bu arada güvenlik birimlerinin yaptığı çalışmalar sonrası okul anahtarının amca Güran'da bulunduğu, olay sonrası Güran'ın okula giderek güvenlik kamerası görüntülerini izlediği ve güvenlik kamerası görüntüleri üzerinde herhangi bir silme ya da oynama olup olmadığının araştırılması için okuldaki güvenlik kamerası hard disklerinin de sökülerek incelemeye alındığı bildirildi. Bakın dostlar, Diyarbakır'ın küçük bir köyünde yaşayan bu ailenin delil karartma ile ilgili böyle profesyonel detaylara vakıf olması hayatın olağan akışına aykırı. Benim şahsi kanaatim bu aileye birileri veya bir güç yardım ediyor. Sizce bu işin akıbeti ne olacak? Değerli görüşlerinizi lütfen yorum kısmına yazın. İzlediğiniz için teşekkürler.